Durmaz yanar vücudum Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah.
Konya'da yaşayan altmış bir yaşındaki Şerife Özbağ tam on yıldır sol kulağındaki sıkıntılarla mücadele ediyordu. Biz kendisine şifalı bitkiler tavsiye ettik. Şifalı bitkileri üç buçuk ay kullandı. Allah'ın izniyle sol kulağındaki kitle eridi, kayboldu. Ayrıca basur ve hemoroid içinde bitkiler tavsiye ettik. Ve sonuçta bu bitkiler sayesinde Allah'ın izniyle şifaya kavuştu. Peki özellikle hangi bitki? Çörek otu yağı diyoruz.
Evet hocam, çörek otu yağı çünkü çok önemli bir bitki. Çörek otunu biz seviyoruz. Çörek otu yağı özellikle kanserde mutlaka herkesin kullanması gerekiyor diyor Doktor Ömer Coşkun. Ha, hocamın okuduğu zaten hastanın da şikayetleri bayağı ciddi problemleri varmış. Başta çörek otu yağı olmak üzere diğer uygun bitkiler kendisine verilmiş ve sonrasında teşekkürlerini zaten insanlar bize iletiyorlar.
Kullanım kolaylığı var. Çörek otu yağını salatanıza koyabilirsiniz. Salatamız geldi mi?
Geldi hocam.
Bakın güzel, bol çeşitli bir salata. İçinde her şey var. Maruldan domatese kadar. Ama bir eksik var. Salatada yağ olmazsa A vitamini, D vitamini, E vitamini, K vitamini yağda erir. Biz tıpta bunu öğrenirken A D E K formülüyle öğrendik. Yani A D E K, A vitamini, D vitamini, E vitamini, K vitamini. Ne yapıyoruz çörek otu yağını? Döküyoruz. Neden?
Salatamıza döktük.
Çünkü yağda eriyen vitaminleri midemizin, bağırsaklarımızın alabilmesi için şart. Çörek otu yağı hem güzel bir tat verir salataya. İlk başta belki biraz bocalarsınız ama tadına alışırsınız değil mi Zuhal Hanım?
Evet hocam, tadı biraz böyle acımtırak gibi geliyor ama e, çörek otunun da böyle bir acı tadı var. Soğuk pres yöntemiyle elde edilmiş ve çok güzel e, aslında bir lezzeti var. E, vücudumuza girdiği zaman etkilerini, inanılmaz etkilerini zaten sizler de görebilirsiniz. Ben içemiyorum eğer diyorsanız salatalarınızı da tatlandırabilirsiniz. E, Sayın Doktor Ömer Coşkun sürekli salatalarına çörek otu yağı döküyor. Yine eline aldı hocam. Yine o bir şişeyi içeceksiniz değil mi hocam?
Ben çörek otu yağı içmeden hiçbir gün geçirmem. Neden? Ölümden başka her derde devadır.
Her derde.
Birçok kanser olan insan çörek otu yağıyla tamamen iyileşmiştir. Bakın ne dedik? Şerife Özbağ kitleyi yok etti dedik.
Evet.
Buyurun bir başka hastadan daha örnek vereyim. Amasya'nın İbecik köyünde yaşayan yetmiş bir yaşındaki Zeynep Yeşilırmak. Tansiyon var, kolesterol var, kemik erimesi var, şeker hastalığı var.
Ne yaptık Zühal'cığım? Nasıl sağlığına kavuştu?
Çörek otu yağı başta olmak üzere diğer e, uygun gıdalar kendisine verildikten sonra işte dergide yer alan, doğadan haber nokta com internet sitemizde yer alan ve bize çağrı merkezimize sabah da okuduk fayda görenleri biliyorsunuz.
Evet.
Fayda gören pek çok insan gerek çağrı merkezimize gerek merkezimize gelerek bizlere teşekkür ediyorlar. Siz de onlardan birisi olabilirsiniz diyoruz. Aman bu çörek otu yağı kampanyasını kaçırmayın ve telefonlara hemen sarılın.
Hemen sarılalım. sıfır iki yüz on iki dört yüz yetmiş yirmi yirmi. Ölümden başka her derde deva.